Arkadaşlar şimdi buzdolabı motorundan kompressör yapımı olayında ben size en başını anlatacağım. Yani böyle hiç konuya hakim olmadığınızı düşünerek bir tane böyle bir dolap motoru buldunuz. Hemen şuradan bu motor arkadaşlar yatıyordu. Tozundan belli yani. Şurada arkadaşlar bunların bakın üç tane bağlantısı vardır. Ha. üç tane bağlantı vardır bunlarda. Şimdi burada yapmanız gereken, şöyle dik tuttuğunuzda bakın şöyle iki tane, hatta şöyle iki tane kısım vardır. Elektrik bağlantısıdır tamam bunlar. Üstte de bir kısım vardır. Şuna bir tanesini elektriğe direkt bağlıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Bir elektrik kablosunu herhangi birini buna bağladınız. Şöyle bunu dışarıya atalım. Sonra gelen iki yüz yirmi volt elektrik kablosunu arkadaşlar hemen şurada alttakine bağladınız. Şurada bunlarda bir yardımcı sargı muhabbet oluyor. Şimdi bunları bağladınız ya, bu motor ilk hareketi vermekte, daha doğrusu kalkmakta zorlanır. Ya elle manuel yapacaksınız bunu her seferinde. Yani şundan da elektrik varken şuradan tık diye aşağıdaki ikisini birbirine dokundurup manuel yapacaksınız. Yani ben buradaki bir parça vardır ilk kalkış sağlayan. Ben o yoktur diye anlatmaya çalışıyorum. Ya da şimdi şu ikisine direkt elektrik verdik ya. Şuradaki bağlantıyla şu ikisinin arasında arkadaşlar şöyle bir tane bobin takacaksınız. Bu bobin ne? Hani bunun çok bir özelliği yok. on mikrohenry, yirmi mikrohenry veya direnç olayıyla bakarsak sıfır virgül bir ohm, sıfır virgül iki ohm gibi gösteren dirençte bir şey olabilir. Ben bunu bakın denk geliş bağladım. Bu bilgisayar güç kaynaklarının içindeki bobinlerden bu. Kalkış ilk hareket vermek için. Hani bunları bizim bu mükemmel tamircilere sordunuz mu? Olmaz. Onun özel aleti var falan filan, hep dertleri müşteriye denk getirmek ya. Ya da çoğu zaten konuya hakim değil. Mesela şu bobin de aynı. Bunu da aynı ben bir yerden sokmuşum bir bilgisayar güç kaynağından. Hep aynı mantık. Basit bir mantıklı olabilir. Ya da böyle bobininiz yok. Elinize alın böyle iki metre bir bobin. Altta şöyle kadar metal ya da şöyle yuvarlak bir demir. Metalin üstünde bunu sarıp arkadaşlar aynı bu aradaki bobin değerini oluşturabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Şu iki sargı arasında biraz bunun arasında omaj farkı olacak. Anlatabiliyor muyum? Yani bobini bağlarsanız şu araya her seferinde kendi çalışacak. İlk hareketi yani vermek zorunda kalmayacaksınız. Zaten buradaki parçanın amacı budur. Başka yetenek isteyen hiçbir şey yoktur.
Şimdi bunu böyle koydunuz şuraya. Ben size söyledim ya. Şimdi şuradan bir iki yüz yirmi volt bağlantısı verelim. Şöyle. Tabii ben böyle yapıyorum da siz bunun bağlantıdan direkt şey yapın yani. Buralara bağlayın. Ben gibi yapmayın. Şundan dalarsanız, çünkü burada şimdi iki yüz yirmi volt var. Çarpılma ihtimaliniz bayağı bir yüksek. Veya birbirine diğer kısa devrettirseniz. Şimdi ne demiştik? İlk şu üstte kısmı arkadaşlar. Şöyle bir tane elektrik bağlantısını verdiniz. Tamam mı? Bunu buraya verdiniz. Şu arkadaşın da şöyle kafasını sabitleyelim ki sonuç itibariyle burada elektrik olduğu için çarpılma ihtimali mevcut. Alttaki bağlantının bana göre şöyle sağ oluyor. Sağdaki bağlantıya da bunu verdiniz. Dediğim alttaki iki bağlantının arasında da bir tane uyduruktan bir bobin takıyorsunuz. Bundan sonra şuradan bakın besleme veriyorum. Çalışmaya başladı. Yani yapacağınız şey bu kadar basit. Şuradaki ilk hareketi sağlayan parça içi falan da internette bulunuyor da dolapçılar falan gittiğiniz zaman o bulunmaz bir şey. Servisten gelir o falan filan, yalan bir bir para. O olmadan olmaz. Bobin olmazsa ne olur? Şu araya bir tane şey yaparsınız. Ee, buton. Hani böyle araçlarda veya traktörün üzerinde var ya, bastığınızda korna çalıyor. Bobin. Her seferinde tetikleme kendiniz vermek zorunda kalırsınız. İlk hareketi. Ama şu araya dediğim gibi basit bobin yaparsanız böyle elinizle sararsanız. Hani ben denedim şey bile oluyor. Normal size şuradan göstereyim. Nerede o? Ha, mesela şöyle basit elektrik kablosu ya. Ben bunu böyle bir çeşit böyle metal veya işte ferrit nüvenin üzerine doladım. Bu araya bağladım arkadaşlar. İlk hareketi yine veriyor yani. Hiçbir şekilde mantığı yok. Şimdi burada buradan çalıştırın arkadaşlar. Ses geliyordur videoda. Bunun buradan bir hava girişi bir de hava çıkışı oluyor. Burada şimdi bakır bağlantıları, hatta ben size şöyle göstereyim. Gel bakalım biraz daha ortaya dostum. Şundan şöyle eğitelim. Bana çok detaycısın diyorlar da arkadaşlar, ben detayları göstermezsem zaten bilmeyen için zordur bu. Hiçbir şey anlamazsınız. Şuradan beslemeyi verdik.
Motor çalışmaya başladı. Dediğim gibi ben burada direkt iki yüz bu şekilde yaptım da hani çok konuya hakim değilseniz benim tavsiyem bantlayın güzelce, kendiniz çarptırmayın. Şimdi arkadaşlar şurada bakın şöyle bir kör nokta vardır. Bunu ilk gaz basarken kullanırlar. Ondan sonra buraya kapatırlar. Burada ayrı böyle switchler oluyor veya işte gaz basma yerleri falan oluyor. Burada biraz galiba fabrikasyon mu? Nasıl geldiyse artık sonra tamircinin eline mi geçti? Buraya böyle kapatmış komple. Yani normalde buradan dolaba bağlantı yaparlar. Buraya gaz bastıktan sonra kapatıyorlar. Öyle bir durum. Şimdi bunların şurada bir tane arkadaşlar, şurada hava girişi var, hava çıkışı var. Bakın. Bunlar da küçük bir şey değildir yani. Böyle zorlandığında çıkıştan on iki bara kadar hava basabilen şeyler. Elinize bir tane böyle motor geçti. Çalıştırdınız. Geride yapacağınız şey, basit bu hırdavat malzeme satan yerler var arkadaşlar. Bakın şöyle. Şöyle bu basit bu siboplar var ya tekerlerde. Bunlara göre alınmış bir şey. Şöyle iki tarafında da hatta böyle aldığınız yerde pompa için konnektör varsa bunun bir tarafını keseceksiniz arkadaşlar. Şurada hava çıkışı var ya. Hava çıkışını yerleştirip üzerinden küçük bir çelik kelepçeyle sıktığınızda mesela şunun içinde çelik kelepçe var ya. İnanın verim olacak yani. yüzde iki yüz. Çünkü bunların içindeki sistem de aynı şekilde piston sistemidir. Hani normal hava pompasından hiçbir farkı yok. Ben size daha önceki videolarda göstermiştim mi? Mesela o hala duruyor burada. Şöyle göstereyim ben size. İşte bunu da zaten arkadaşlar bakın buzdolabı motorun iç yapısı bu. Bakın döndükçe piston, bakın orada içeri girip çıkan piston var şöyle. Yani hiç de bir özelliği yok. Zaten bu sizin araçlarda kullandığınız on iki volt pompalar ve çoğu bu hava pompası aynı mantıkla çalışıyor. Buzdolabı motorunun mantığıyla aynı. Şimdi ben de ileriki günlerde bunu bir tanka bağlayıp otomatik kompresör şeklinde yapmayı düşünüyorum. Bunu da size paylaşacağım. Hani biraz masraf detayı istiyor. Ama yapan arkadaşlar gördüm. Gayet de güzel olmuş. Sizin için onu deneyeceğim. Basit bir kompresör olur. Bu şekilde arkadaşlar sabah kalktınız, arabada bir sıkıntı oldu. Onunla bununla uğraşmak zorunda kalmazsınız. Hemen bağlarsınız. Ha, burada kısa bir hortum kullanmanız gerekmiyor. Bunlar hazır hortumları satılıyor. Hava hortumları beş altı metre alabilirsiniz. Onun için kullanabilirsiniz. Çok basit. Sadece araç için değil. Şişme yatak, bilmem çocuğunuzun topunu şişirmek için, her şey için kullanabilir.
Ha, böyle bir şeyi sıfırdan almanın mantığı yok. Pahalı şeylerdir bunlar. Ama elinizde böyle bir şey varsa veya hurdacıdan temin ettiyseniz kullanabilirsiniz. İşte bir yeteneği yok. Bazı arkadaşlar şu ayaklarına plastik bundan takoz yapıyorlar. Yerden kesiyorlar. Altında da bir düz metal. Biraz daha sarsıntı titreşim önlemek için veya kafes yapanlar oluyor. Ama en basit haliyle kullanabileceğiniz tarafı bu. Ama dediğim gibi şurada ben size göstermek için iki yüz yirmi bağlantıdan böyle yaptım ya. Siz mümkün mertebe bunları arkadaşlar, benim tavsiyem iki yüz yirmi güzelce bağlayın, bantlayın. Bir de şimdi bu tür motorlarda çok şeye dikkat edin. Bunlar ısınan cihazlardır. Hani çok uzun süre sürekli çalışabilecek şey tasarlanmamıştır. Bunlar mümkün mertebe çok uzun süre çalıştırmayın. İçindeki bobinler zarar görüyor. Buzdolabında da aynıdır. Kompresörle de aynı mantıktır. Belli bir zaman çalışıp kapanması gerekir. Sürekli çalışabilen çok profesyonel kompresörler var. Onlar da zaten fiyat olarak pahalı. Ama bunu dediğim gibi basit işlerinizde kullanabilirsiniz. Elektrik bağlantısı zaten ben size detaylı anlattım. İşte kafa karıştırıcı değil. Yapmak isteyen arkadaşlar için kolay gelsin. Abone olup veya Facebook'ta sayfamızı takip ederek, beğenerek destek olursanız sevinirim. Zaten arkamızda duran sürekli destek olan arkadaşlar da oluyor. Yine hayata dair videolar çekmeye devam edeceğiz. Başka videoda görüşmek dileğiyle.